Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbi israhli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Sadakallahul azim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. <clears throat> Pek aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak içinde bulunduğumuz Rebi'ül Evvel ayı hürmetine, bu ayda dünyayı şereflendiren sevgili Peygamberimiz, ona vahyedilen, ona gönderilen ve bize de emanet edilen Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin mübarek sünneti seniyyesi hürmetine Cenab-ı Hak hata, kusur, günahlarımızı affeylesin. Bizleri, sevdiklerimizi, ölmüşlerimizi ve daha sonra gelecek nesillerimizi sevdiği, beğendiği, hoşnut ve de razı olduğu kullarından eylesin. Yapacağımız sohbetin tesirini üzerimizde halk eylesin. Lisanımızı ve anlayışımızı hatalardan muhafaza eylesin inşallah. Muhtarul Ahadis Ennebeviye kitabımızın, hadis kitabımızın 280. hadisi şerifini okuyarak size bugünkü öğle namazı öncesi vaktimizi değerlendirmek ve faydalı olmak arzusundayım. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah İbni Ömer ve onun ravisi, bu kitabı rivayet eden, kitabına derc eden İbn-i Mace'nin kitabında zikredilen bu hadis-i şerifte, ayrıca Buhari ve Müslim'de de geçiyor bu hadis-i şerif ama metni İbn-i Mace'de geçen metin. Şöyle buyurmuşlar Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hazretleri. İnna Allah Teala yudni el mu'mine feyada'u aleyhi kenefehu. Cenab-ı Hak bize dünyada en yakın olandır. Ahirette de öyledir. Dünyada bizi yaratır, yaşatır, rızıklarımızı bize lütfeder, bize verdiği ömrü yaşayabilme imkanını ihsan eder, mülkünde bizi yaşatır ve bize bir ömür bağışlamıştır. Bu ömrü malum annelerimizden, babalarımızdan dünyaya gelerek yaşıyoruz. Rabbimizin kulu, ana babalarımızın evladı, üzerimizde hakkı olanların, hukuku olanların gayreti ve bize faydası olan her türlü nimetin bize lütfettiği, bahşettiği faydalarla yaşıyoruz değerli kardeşlerim. Bu ömrümüz fani bir ömür, bu dünya fani bir dünya ve burada biz imtihan oluyoruz. Allahu Teala bu dünyada bizi imtihan ediyor. Her şey bize şahit oluyor. Rabbimiz şahit, melekler şahit. Etrafımızdaki cümle mahlukat ve eşya bize şahit, azalarımız bile bize şahit oluyor. Çok değerli varlıklar olarak halk edildiğimiz Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmiştir. Kıymetli varlıklar olarak biz yaşıyoruz. Varlıkların hepsinin bize hizmet ettiğinden bahsediliyor. Neden? Çünkü değerli varlıklarız. Ama biz kıymetimizin, değerimizin farkında değiliz. Kendimizi anlayamıyoruz, anlayamadık. Bu gidişle de anlayamayacağız. Kıymetimizi takdir edemiyoruz. Bize verilen değeri, önemi maalesef henüz anlamış değiliz. Kardeşlerim, ekmeli mahlukat olarak, varlıkların en mükemmeli olarak yaratılmış varlıklarız. Allahu Teala'nın bize emanet ettiği ruhundan bize nasip olanı taşımaktayız. Onunla canlıyız, hayattayız, zihayatız. Öğrenme, konuşma, öğretme, anlatabilme kabiliyetiyle donatılmışız diğer varlıklardan farklı olarak.
Bir şeyleri icat etme, keşfetme, yapabilme, taşı taşın üzerine koyabilme, işte bu muazzam eserleri yapabilme, bütün varlıkları sevk ve idare edebilme kabiliyeti bize verilmiş. Devletler yönetiliyor insanlar eliyle, milletler yönetiliyor, sevk ediliyor, ilim, bilim yapılıyor, eserler üretiliyor, icatlar, keşifler yapılıyor, nice kitaplar yazılıyor ve insanoğlu hakikaten kısa ömründe, ki önce ömürlerimiz 1000 sene kadarmış ilk yaratıldığımız zamanlarda, kısalıyor ömürler ama kısa da olsa kısa zamanda çok şey yapabilecek bereket de lütfedilmiş bize. Buradan ta Amerika'ya gitmeye, yürüyerek gitmeye kalkışsak nasıl gideriz? Arada deniz var, derya var. Ama uçakla kısa zamanda gidilebiliyor. Dünyanın ta öte başına kısa zamanda gidilebiliyor. Haberleşme imkanı o kadar zordu ki eskiden. Şimdi telefonlar sayesinde, diğer iletişim cihazları, yazışmalar sayesinde hemen bilgi aktarılıyor, ulaşılabiliyor, görüşülebiliyor. Ömürler kısa da olsa kısa zamanda çok şey yapma, yapabilme imkanı bahşedilmiş. Bunlardan biz istifade ediyoruz. İşte buyuruyor ki Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde İnna Allah Teala yudni el mu'mine feyada'u aleyhi kenefehu. Allah kuluna yaklaşır. Bu dünyada da böyle, ahirette de böyle, onu muhafaza altına alır, himayesinde tutar. Ve yesturu minen nas, ve insanlardan onu örter. Çünkü insanların gördükleri zaman bizim hakkımızda kötü kanaat sahibi olacaklar çok şeyler yapıyoruz biz. Çok yanlışlarımız, hatalarımız var. Ha. Nazar değecek, göze batacak güzel davranışlarımız da var, iyiliklerimiz de var. Bunları da örtüyor Allahu Teala. Bunları onlardan razı ama kötülüklerden razı değil tabii ki. Fe yukarriruhu bi zunubihi. Şimdi bir de ahirette insanlara yanaştığını düşünün. Cenab-ı Hakk'ın kullarından onlara göstermeden onu hesaba çektiği kulunu şöyle önüne alıp sırf onunla ilgilenmek suretiyle Ona günahlarını Rabbimiz biliyor zaten, defterine bakıldığı zaman ne yaptığı, ne ettiği belli. Günahları takrir edilmiştir, kararlaştırılmıştır, hataları belli edilmiştir. Evet. Feyekul, Rabbimiz buyurur ki diyor Peygamberimiz, eta'rifu zenbe keza, eta'rifu zenbe keza. Şu kabahatini biliyor musun? Bunu sen yaptın. Şunu da biliyor musun? Bunu da sen yaptın. Böylece bütün kabahatleri ona hatırlatılır, gösterilir. Kul da der ki feyekul, naam ey Rabbi, ya Rabbi, evet ben yaptım der. İtiraf eder. Hatta izâ karrarahu bizunubihi, günahların hepsini kendisi okuduğu zaman, hatırladığı zaman, gördüğü zaman, ona gösterildiği zaman takrir eder, kabullenir. Ve ra'a fi nefsihi ennehu kad helek. Ve hemen kararını verir kendi kendine. Eyvah, ben mahvoldum, ben helak oldum. Bu kabahatleri ben işledim. İşte yazılmış, çizilmiş, kaydedilmiş, hepsi tespit edilmiş ve önüme kondu ve bunları bu yüce Rabbimin huzurunda gördüm, utandım ve kendimi değerlendiriyorum ki diye içinden geçiriyor. Benim halim perişan, ben helak oldum diyor. Gale, Cenab-ı Hak da der ki, buyurur ki, fe inni kad setertuha aleyke fid dunya ve ana ağfiruha lekel yevm. Kulum, ben bunları dünyadayken setretmiştim, örtmüştüm, gizlemiştim. Kimse görmedi senin bu kabahatlerini, kusurlarını ama sen bunları yaptın. Şimdi de takrir ettin, kabullendin. Evet. Ben nasıl dünyada seni muhafaza ettim, korudum, kolladımsa, günahlarına rağmen seni helak etmedim, sabrettim, affettim, bağışladımsa, şimdi burada da bağışlıyorum der, diyor sevgili Peygamberimiz. ثُمَّ يُعْطَى kitab-ı hasenatihi biyeminihi. Sonra iyilikleri fazla olarak tartılan defteri ona verilir, kitabı ona verilir. Al bakalım. Tartıldı, iyilikleri ağır geldi. Allah'ın rahmeti tecelli etti. Rabbimiz davasından vazgeçti, bağışladı. Kul kazandı. Neyle oldu bu? İman eden kulun hali bu. İmanıyla beraber yaptığı hataları Allah affetti. İman oldu mu? Elbette insanlar beşer şaşar, kabahat işler, af diler, bağışlanır, Acziyetini bilir. Allahu Teala da dilerse o kulunu affeder. Ve emmel kafir, kafire gelince, vel münafık, münafığa gelince, kafir ve münafığa gelince onların işi zor. Neden? Feyekulul eşhad, şahitler onun hakkında derler. Bu kötülük edenler var ya, bu utanmadan hayasızlık edenler, zulmedenler, Allah'ı isyan edenler, hiç öğüt almayanlar, hiç yola gelmeyenler. Evet, kendilerini bir şey zannedip mağrurlananlar, malıyla, mülküyle, makamıyla, mevkisiyle gururlanıp kendini gurur aldatmak demektir. Kendi kendini aldatanlar kısaca. Bütün bunlar yani kafirler, müşrikler ve münafıklar. En tehlikelileri, en zarar ziyan görecekleri de münafıklardır. Çünkü onlar çok tehlikeli varlıklardır. Haulâi, şu ayet-i kerimenin sırrı onlara tecelli eder. Hud suresi 18. ayeti kerimesi. Haulâillezîne kezebû alâ rabbihim. Estağfirullah. Rablerini yalanlayan şunlar var ya, Allah'a iman etmeyen, inkar eden, evet, küfreden, münafıklık eden, müşrik olan bunlar, bu güruh var ya, Ela lanetullahi alel zalimin. Allah'ın laneti bu zalimlerin üzerine olsun ayeti fahvasınca onlar cezalarını çekerler. Onlar için af, bağışlanma, mağfiret yoktur. Onlar için Cenab-ı Hakk'ın bir kayırması, kollaması, merhameti yoktur. Onlar bildikleri halde bilmiyor mu bugün kötülük edenler, zulmedenler Kur'an'ın hakikat olduğunu, Hz. Muhammed Mustafa'nın mükemmel, evet, ahir zaman peygamberi olduğunu, alemlerin efendisi olduğunu, İslam dininin hak din olduğunu, gerçek din olduğunu, Allah'ın razı olduğu din olduğunu bilmiyorlar, biliyorlar. Ama menfaatleri icabı İslam'a karşı oluyorlar. Dine, dindarlara, mümine, müminlere, hakikata, her şeye karşı çıkıyorlar. Adalete karşı çıkıyorlar. Kötülükten zevk alıyorlar. Kötülük yapmak için uğraşıyorlar ve bu uğurda para da harcıyorlar. Ha. Kötülük yapmak için para bile harcıyorlar.
Ömürlerini, enerjilerini, emeklerini, her şeylerini kötülük uğruna sarf ediyorlar. Böyle insanlar işte bu akıbete maruz kalacaklar buyuruyor Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allah şefaatine nail eylesin. Bu hadis-i şerifin hükmünce Cenab-ı Hak bizi affına, mağfiretine, lütfuna, nimetlerine mazhar eylesin. Hatalarımız, kusurlarımız olur. Olur, inadına olmamalıdır. Bilerek bilmeyerek yaptığımız hatalarımızdan tevbe etme imkanımız vardır. Tevbe etmeyi ihmal etmeyelim kardeşlerim. Tevbe edelim. Allah'ın affını, mağfiretini dileyelim. Korkarak yaşayalım. Çok rahat olmayalım. Mevlamızın mülkünde, bakın bu dünya öyle bir tehlikeli bir yer ki, ben düşünüyorum, siz düşünüyor musunuz bilmiyorum da, hissiyatımı sizinle paylaşayım. Yuvarlak, yuvarlığa yakın bir koca kütle üzerinde gezegen, bu da bir gezegen, diğer yıldızlar gibi, gezegenler gibi, ay gibi, yıldız gibi bir gezegen. Boşlukta dönüyor. Rabbim buna bir mekan tayin etmiş, bir makar tayin etmiş. Kendi makarrı, mekanı, ekseni etrafında dönüyor. Gece dünyanın altındayız. Her şey böyle askıda duruyor sanki. O koca denizler, okyanuslar, arabalarımız, evlerimiz, dağlar, hepsi aşağı doğru. Yönü sarkık aşağı doğru ama kopup gitmiyor, dökülmüyor, taşmıyor. Rabbimiz yer içerisine, özüne bir çekme gücü, kuvveti vermiş. Çekiyor içine. Atmosfer dediğimiz havamızı tutan, nefes alıp verdiğimiz bu havamızı içinde tutan ve bizim için çok önemli olan bu nimeti içinde muhafaza eden atmosfer, bir tabaka biz görmüyoruz ama var. Var ki o havamız uçup gitmiyor. O da baskılıyor. Yer çekiyor, gök baskılıyor. Onun için o koca denizler, dağlar, koca bu gökdelenler, vasıtalar, bizler yatağımızda yatıyoruz aşağı doğru ters vaziyette. Rabbimiz bize böyle güzelce yaşam imkanı vermiş. Saatte 1600 kilometre hızla dönüyoruz. O kadar hızlı ki ben uçağa bindiğim zaman görüyorum ekranda 800-850 kilometre hızla gidiyor uçaklar. O insan taşıyan uçaklar. Belki o askeri uçaklar daha hızlı gidiyor. 800-800. Ama dünyanın dönüş sürati 1600 kilometre saatte. Bu kadar hızlı dönüyor. Biz fark etmiyoruz.
Bizim merhametiyle Rabbim bu mülkünde, bu dünyasında böyle rahat bir şekilde yaşayacak durumda yaşatıyor. Suyumuz, havamız, güneşimiz, toprağımız, topraktan bitenler, çıkanlar, yerin altından çıkan bize gelen tatlı sular, evlerimiz, eşlerimiz, evlatlarımız, malımız dediğimiz, mülkümüz dediğimiz şeyler hepsi Allah'ındır bizde. Biz de onun kullarıyız. Onun mülkünde yaşıyoruz. İşte onun nimetlerinden istifade ediyoruz. Ne buyurdu Cenab-ı Hak? Estağfirullah ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben görünen varlıkları da, insanlar, ins görünen varlık, cin görünmeyen varlıkları da bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani beni tanısınlar, bilsinler, bana hürmet etsinler, beni unutmasınlar diye yarattım. Kafir onu unutuyor. Müşrik onu unutuyor. Münafık onu unutuyor. Mümin hatırlıyor. Hatırlayabildiği kadar. Namaza duruyoruz. Dururken aklımız başka yerde. Dilimiz Allahu Ekber diyor. Bazen niyetimizi bize bile yanlış yapıyoruz. Öğlen yerine ikindi diyebiliyoruz. Farz yerine sünnet diye durabiliyoruz. Sonra hatırlıyoruz, içinde düzeltiyoruz. Evet. Namaza durduk. Ne okuduk? Bazen okuduklarımızın bile farkında değiliz. Başladık, bitirdik. Kaç rekat kıldık, ne ettik bilmiyoruz. Ama Allahu Teala bundan bile memnun kalıyor. Yeter ki kulum huzuruma dursun, benim için zaman ayırsın, beni ansın. Ama bir de güzelce abdest alıp, kimin huzurunda durduğumuzun şuuruna varıp, Allahu Ekber diyerek böyle dünyayı elimizin arkasıyla ardımıza atıp Mevlamıza tekbirle en büyük sensin ya Rabbi diye huzurunda ellerimizi bağlayıp durduğumuzda, onun huzurunda durduğumuzun şuuruna vardıkta ve okuduklarımızı dikkatlice okuyarak, manasını da bilerek ve düşünerek okudukta biz çok feyizli, bereketli, güzel bir amel yapmış oluyoruz. Bu da amel, o da amel. Elbette bunun sevabı ötekinden fazladır. Ama onun huzuruna durmak için abdest almak, hele hele cemaate katılıp safta yerimizi almak, işi garantiye bağlamaktır bir yerde. Sanki namazımızı sigortalamak gibi. Çok güzel bir şey. Onun için cemaate devam etmenin Değeri, faydası, farkı ortaya çıkıyor. Ve biz böyle bir hayat yaşıyoruz kardeşlerim. Allah'ın kulu olarak vazifelerimizi yapıyor muyuz, yapamıyor muyuz? İmtihan olarak bir hayat yaşıyoruz. Allah bize yardım eylesin. Bir başka hadis-i şerif okuyalım. Az bir zamanımız kaldı. Taberani'de geçen bir hadis-i şerif. Resulullah Efendimiz buyurmuşlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allaha yuhibbu İzâ amile ahadukum el amele en yutqinehu. Sizden biriniz buyurdu Peygamberimiz, bir şey yaptığı zaman, bir hayırlı, iyi bir şey yaptığı zaman bunu sırf Allah rızası için yapmış olmaktan Allah memnun kalır. Şimdi az önce anlattım. Dalgınlıkla, ne okuduğunu bilmeden, kaç rekat kıldığını pek iyi fark edemeden kılınan namazla, başından sonuna kadar dikkatle kılınan namazın arasında fark yok mudur? Olacaktır. Çok fark var. O zaman biz yaptığımız her işi, evet, güzelce yapmaya bakalım. İtkan demek dikkatlice yapılan, hakkı verilerek yapılan. Hani müttakilik de buradan gelir. Takva. Takva ne demek? Allah rızası için, hasreten Allah rızası için yapılan bütün işlere müttakilerin işi denir. Allah, vallahu yuhibbul muttaki. Allah müttaki kullarını, takvalı kullarını sever. Değerli kardeşlerim, sizden biri bir iş yaptığı zaman onu güzelce yapmasını, hakkını vererek yapmasını Cenab-ı Hak sever ve bizden de bunu bekler. O zaman o iş güzel olur, kaliteli bir iş olur. Bu amelelik de olsa böyle, hocalık talebelik de olsa böyle, ibadet de olsa böyle. Bütün meslekler, yöneticilik de böyle, yönetilmek de böyle. Şu anda yaptığım sohbet bile böyle. Dikkatlice yapılırsa, hakkı vererek yapılırsa, özden içten gelerek yapılan bir sohbet olsun diye itina gösterilerek yapılırsa bunun etkisi olur, faydası olur. Çünkü bu değerlidir, kıymetlidir. İnsanlara faydalı olmak da bizim vazifemizdir. İnsanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Faydalı insanlar en hayırlı insanlardır. O halde biz müminler faydalı insanlarız. Sadece birbirimize değil, bütün varlıklara faydalıyız. İnan gayrimüslimlere bile faydalıyız. Neden? Müminlik, Müslümanlık devam ettiği sürece gayrimüslimler de rızıklanmaya devam ediyorlar. Dünya dönmeye devam ediyor. Allah dünya hayatının devamını müminler sayesinde temin ediyor. İman eden, ibadet eden, zikreden, şükreden, dua eden kulları olduğu müddetçe bu kıyamet kopmayacak. O halde müminlerin varlığı, mevcudiyeti gayrimüslimlere bile fayda sağladı, bütün varlıklara fayda sağlıyor. Kainatın, mükevvenatın nizamının düzenli şekilde devam etmesine yarıyor. Kıyamet koptu mu her şeyin düzeni bozulacak. Her şey perişan olacak. Bu nasıl olacak? Mümin kalmayınca olacak. Allah bize müminliği nasip etti, kıymetini bilmeyi de nasip eylesin. Rabbim bize mümince bir hayat sürmeyi nasip eylesin. Müminlerin sayısını çoğaltsın. Rabbim bize hidayet versin, bizi başkalarının hidayetine vasıta ve vesile eylesin. İlmimizi, irfanımızı artırsın. Ahlakımızı güzelleştirsin. Yüzlerimizi nurlandırsın. Gönüllerimize, evlerimize, işyerlerimize, ülkemize, alemi İslam'a huzur bahşeylesin. Gazze'deki ve dünyanın her yerindeki mağdur mümin kardeşlerimize yardım eylesin. Nusretini, zaferini ihsan eylesin. Bizim de onlara yardımcı olabilmemizi bize lütfeylesin. Düşmanlarımızı, nefisleri, şeytanları kahru perişan eylesin. Tuzaklardan, tuzak kuranların şerrinden bizi muhafaza eylesin. Tuzak kuranların tuzağını başlarına makus eylesin. Cenab-ı Hak bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Başta Peygamberimiz, peygamberlerimiz, Ehl-i Beyt, sahabe-i kiram efendilerimiz, cümle alimler, salihler, veliler ve şehitlerimize rahmet ve mağfiret eylesin. Yüce Mevlamız bu şehrimizin, beldemizin Fatihi, Fatih Sultan Mehmet Han ki bu caminin de banisidir ve burada medfundur. Cenab-ı Hak onun emanetlerini korumayı bize nasip eylesin. Onun fethettiği askerleriyle beraber müjdeye mazhar oldukları ve bize emanet ettikleri bu araziyi güzelce muhafaza etmeyi nasip eylesin.
4 hatim var.
Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşimiz geldi, 4 hatim okunduğundan bahsetti. Hem ezan duası hem hatim duası olsun. Ya Rabbi okunan hatmi şerifleri kabul eyle. Okuyanların niyetlerini makbul eyle. Geçmişlerine, geçmişlerimize rahmet eyle. Peygamberimizin, peygamberlerimizin şefaatine bizi nail eyle. Bu ezan-ı Muhammedileri semamızdan eksik etme. Bayrağımızı gönüllerimizden indirtme. Devletimize güç kuvvet, milletimize birlik beraberlik, ordumuza zaferler nasip eyle.
Dünyanın ve ahiretin hayırlarını, nimetlerini bizlere lütfeyle. Cümle şerlerden, kötülüklerden, kaza ve belalardan muhafaza eyle. Hayırları fetheyle, şerleri defeyle, ümmeti Muhammed'e sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Hasta kullarına şifa, borcu olanlara eda. Ya Rabbi evi olmayanlara ev, eşi olmayanlara eş, işi olmayanlara iş lütfeyle. Kazançlarımızı, rızıklarımızı helal yoldan, kapından ihsan eyle. Bizi kimseye muhtaç etme. Ya Rabbel Alemin duamızı, niyazımızı, okunan hatmi şerifleri kabul eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli.